Arkadaşlar birlikte Çılgın ablam videosunu çekmiştim, şimdi yine çekiyorum.
Arısı dum dum.
Dur Badiş.
Aa.
Dur. Dur Badiş. Seni göremiyorum ki. Badiş. Buraya bak. Buraya bak. Utanıyor mu? Utanıyor mu? Gel, daha dün, dün yaptın ya. Burada ben minika çocuk istiyorum. Dur, göremiyorsunuz siz. E şu. Minika çocuk istiyorum. Badiş'in totosuna bakın. Her zaman birlikte olacağız. Bu arada benim pijamam böyle. Durun. Size şöyle göstereyim. Dur size şöyle göstereyim. Bakın. Ay göremiyorsunuz ya. Neyse. Şöyle göstereyim. <laughs> Ama altı da vardı bunun. Hadi gül. Gel kameraya gülümse. Hmm. Ne bakın arkadaşlar. <laughs> Bu kadar olsun lütfen. Bay bay, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Çok istiyorum. Bir tane like'ım oldu. Onun için atanlar için çok mutlu oldum. Eğer em, bir tane daha komik videolar olduğunu istiyorsanız like atıp abone olun. Yorumlarda yazın lütfen. Hadi bay bay.